İstanbul Kadıköy'de arızalanan yük asansörü can aldı. Eşya taşıyan işçi 9. kattan düşerek hayatını kaybetti. O anları güvenlik kamerası görüntüledi.
Sesi duydum. Gittim, çocuk yerde yatıyordu zaten.
Bir patırtıya çıktık biz, hani olayın esnasında görmedik olayı ama bir patırtı gürültü, buradan hemen yan sokağa geçtik. Bir baktım abi çocuk
Kamyonete kurulu yük asansörüyle eşya taşıyorlardı. 9. kattan düştü. Genç işçi hayatını kaybetti.
Asansör aşağı indi. Tekrar merdivenler. Tekrar dibe çöktü. Kafası oraya çarptı. Gövdesi de şu sürtünen yer var ya şurası oraya.
yük asansörün üzerine biniyor. Bir anda şey boşa düşüyor abi, vinç. Vinç boşa düşünce kol geri çekiyor. Çocuk da o sırada aşağıya düşüyor abi.
Olay Kadıköy'de bulunan işte bu sokakta yaşandı. 9 katlı binanın en üst katından yük asansörüyle aşağıya eşya taşınıyordu. O sırada işçilerden biri de asansörün arızalanmasıyla birlikte aşağıya düştü.
Asansör düşünce halat tabii o tazikle çocuğu 9. kattan aşağıya uçurmuş.
Arıza nedeniyle boşalan mekanizma hızla kaydı. Büyük bir gürültüyle yere düştü. Ardından bir süre havada asılı kalan işçi de 9. kattan yere çakıldı. Feci şekilde can verdi.
Sadece ses duyduk. Ses üzerine yere çakıldı. Asansörün dibe çökmesi, şuraya çakılması.
Çevrede bulunan vatandaşlar yük asansörünün düşme sesini duydu ve dışarıya çıktı. Genç adamı kanlar içerisinde işte tam burada yerde yatarken gördü.
Burada bayağı bekledi. Bayağı 3-4 saat bekledi burada. Çok uzun süre bekledi. Burada tabii yakınları perişan oldu.
Ailesi geldi galiba. Ben çok fazla duramadım ondan sonra. Çok etkilendim çünkü.
Ölümcül kaza çevredeki iş yerlerinin güvenlik kamerasına yansıdı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri geldi. İncelemenin ardından cenaze morga kaldırıldı.